Tamam. Asansörle üçüncü kata çıkacaksınız. İner inmez sağda. Masa üstü.
Asansörde
Evet, sağ tarafta. Sağ tarafta.
O şekilde işlemler yapılacak. Şikayetiniz var mı? Aldığınız. O aldığınız numarataja ait bir ruhsattır. Yeni bir dükkana geçtiğiniz zaman tekrardan ruhsat almanız gerekmektedir. Birincisinde nasıl bir yol ilerlediyseniz aynı süreç, yani tapu ve numaratajlı bir numaratajı kapsamıyor. Alacaksınız yerle ilgili her yüz metrekareye bir adet alt. Siz bir dükkan açtınız ve yan dükkanla birlikte kullanıyorsunuz. Biz ruhsat yaptırdınız. Şirket olduğunuz için burası merkez midir, şube midir sizin şubeniz? Merkezi. Ruhsatları yeni bir dükkana geçtiğiniz zaman tekrardan ruhsat almanız gerekmektedir.